Hava sıcaklığı 7 derecenin altına düştüğünde ıslak, çamurlu ve karlı zeminlerde daha iyi yol tutuşu ve yüksek güvenlik sağlıyor. Eğer sürücüler takmazlarsa 519 lira para cezası var.
Ceza sadece parayla sınırlı değil. Sürücü ikinci kez polise yakalanırsa aracı bağlanacak. Polis de daha ilk günden denetime çıktı. Araçlar tek tek durduruldu, lastikleri kontrol edildi.
Sola doğru aracınızın direksiyonunu biter misiniz?
Şu an başladı, bir hafta önceden biz zaten yani hazırlığımızı yaptık. Bu uygulamaya yani mecburen yani uymak zorundayız. Yani sağlığımız için, kaza yapmamak için.
Geçiyor musunuz? Şu an yasal sınırın üzerinde, evet.
Arada geçiyor kullanmak zorundasın. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben Türkiye için çalışmıyorum. Ben yolda 6 tane lastik değiştirme şansım yok.
Efendim, kış lastiğiniz yok mu?
Var var. Benim lastikler 4 mevsim.
Kış lastiğini ayırt etmek de çok kolay. Eğer lastiklerin üzerinde M artı S ve kar işareti varsa bu lastiğin kış lastiği olduğu anlamına geliyor.
Sadece İstanbul'da değil, Edirne'de de trafik ekiplerinin denetimi vardı. Şehirler arası çalışan ticari araçlar durduruldu ve kış lastiği olup olmadığı kontrol edildi.